Evet, yürüyüşe çıktık. Zeytin de bizimle geliyor. Aa, arkadan iki kedi ve küpeli kızım da. Onlar da geliyor. Gel, gel oğlum gel. Dün akşam çekiştiriyor. Dün akşam burayı biçtiler ayçiçekleri saat 8.30, hatta karanlık olmuştu. Burası da biçildi. Etrafta hiç ayçiçeği tarlası kalmadı biçilmemiş olarak. Bakalım burayı bu sene nadasa mı bırakacaklar? Geçen sene buğday vardı, ondan önceki sene nadasa bırakmışlardı. Ekmemişlerdi hiçbir şey. Bakalım bu sene ne yapacaklar? Bu arada peşimizden küpeli kızım geliyor. Zeytin burada. Kaju burada. Biraz geç kaldık biz bugün çıkmak için. İşlerimiz vardı. Ah, kediler de geliyor. Hemen kapının oradalar. Birbirlerini kovalıyorlar. Evet. Aa, uzaktan arabalar geliyor şu anda. Neyse geçerler. Biraz toz olacak ama. Evet. Gel, gel, gel. Evet. Biz yürüyoruz yavaş yavaş. Güneş kayboldu. Allah, kaju çekiştiriyor. Evet. Öyle gidiyoruz.